Bilindiği üzere bireysel ve toplumsal hayatın en temel erdemi adalettir. Toplumun siyasal anlamda örgütlü hali olan devletlerin de varlığı ve devamı ancak adaletle mümkündür. Tam da bu nedenle tarih boyunca adalet tüm dinlerin ve seküler ideolojilerin merkezinde yer almıştır. Nitekim Tevrat'a göre Hz. Musa halkına adaleti, yalnızca adaleti izleyeceksiniz diye öğüt verir. Yeni Ahit'e göre, yani İncil'e göre Hz. İsa kavmine görünüşe göre yargılamayın, yargınız adil olsun diye seslenir. Kur'an-ı Kerim'e göre de Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Hiç kuşkusuz adaletin bu önemi, onu tecelli ettirmekle yükümlü olan hakimlerin üzerine son derece ağır bir yük yüklemektedir. Söz gelimi Sadi Şirazi bundan 8 asır önce hükmetmek ve adaleti tesis etmekle yükümlü olan bizlere şöyle sesleniyor. Kulaktaki pamuğu çıkar, halka adaletini göster. Yoksa o büyük adalet günü açıkta kalırsın. Sayın Cumhurbaşkanım, Anayasa Mahkemesi üyeleri olarak göreve başlarken anayasayı ve temel hak ve özgürlükleri koruma görevimizi her türlü etki ve kaygıdan uzak olarak yerine getireceğimize dair yemin ediyoruz. Böylece daha göreve başlarken anayasal adaleti sağlamanın ön şartının yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı olduğunu kendimize hatırlatıyoruz. Anayasa Mahkemesi kararlarında da vurgulandığı üzere yargı bağımsızlığı hakimlere tanınan bir ayrıcalık değildir. Anayasayla sağlanan bu teminatın amacı adaletin dolaylı dolaysız her türlü etki, baskı, yönlendirme ve kuşkudan uzak şekilde dağıtılacağı yolundaki güven ve inancı yerleştirmektir. Gerçekten de yargıya yönelik güven ve inancın sarsılması bir demokratik hukuk devletinin başına gelebilecek en büyük felaketlerden biridir.